Burası Adıyaman. Adıyaman artık oldu Acıyaman. Burada birinci, ikinci günü kurtarma ekibi de gelmedi, AFAD da gelmedi, UNKA da gelmedi. Ama iş makineleri gelmedi. Gelenlerin mazotu yoktu, jeneratör kısıtlıdı, hilti yoktu, kırıcı yoktu. Benim burada bir ciğerim var ama buraya 4 tane ciğerimi yaktım. Hani birine yani 7 tanesi gitti. Erken gelmiş olsalardı kurtarma imkanım olurdu. Ha, kendi imkanımızla 3 taneyi çıkarttık. Ama 7 taneye ben ciğerime gömdüm. Bizim ciğerimiz yanıyor. Benim bir ciğerim var yanıyor ama 7 tane ben kayıp vermişim. Bu kaybı kim getirecek bana? Sonuçta Adıyaman yetimdir. Adıyaman çıkmaz bir sokaktır.
35 kişi aynı çadırda, aynı ambarda kalıyorduk. Yani çok zor bir durumdu. Ben 5 gün boyunca hiç uyumadım. Çünkü çocuklarım sürekli gece çığlık atarak uyanıyordu. Ben her gece ağlayarak yanlarında bekliyordum her gece. Ama sesimizi duyan hiç kimse yoktu.